Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hep birlikte biberiye yağı yapalım. Biberiyelerimi öncelikle ben topladım, e, yıkadım ve sirkeli suda birazcık beklettim ve sonra da peçetenin arasında kuruladım. Kurulamadan da e, biberiye yağı yapamayız arkadaşlar. Çünkü yağ da ısıtacağımız için sıçrayabilir. İyice kurulamamız gerekiyor. Kurulamış olduğum biberiye yapraklarını tek tek koparıp e, bir krom tabağıma alacağım. Biberiye yağımızı yaparken arkadaşlar gördüğünüz gibi saf zeytinyağını kullanacağım. E, normal yağ olmaz çünkü e, saf zeytinyağı kullanmamız gerekiyor. Ocağıma almış olduğum ısıya dayanıklı tabağıma yağımı döküyorum. Kullanacağımız kavanozların büyüklüğüne, küçüklüğüne göre yağ miktarını ayarlayabilirsiniz. Tabağıma yağ aldıktan sonra hemen altını açıyorum ocağımın ve yağımın ısınmasını bekliyorum. Yağı kısık ateşte ısıtalım arkadaşlar. Yağ ısındıktan sonra biberiye yapraklarımızı koyacağız. Biberiye yapraklarını da çubuklarından ayırdım. Sadece yapraklarını da tabağıma aldım. Yağımız ısındıktan sonra hemen biberiyelerimizi tabağa alıyorum. Yağımın içine döküyorum. Ve kısık ateşte biberiyeleri kısık ateşte beş altı dakika kadar bu şekilde pişirelim. Biberiye yapraklarının içindeki sıvının ve özün zeytinyağı karışmasını bu şekilde sağlayalım arkadaşlar. Biberiye yapraklarının ısıttığımız yağda tamamen özünü ve e, kokusunu, aromasını verdikten sonra altını kapatalım. Ocağımı kapattıktan sonra yağın ılımasını bekleyelim arkadaşlar. Biberiye yağını ocağımdan alıp ıs-, e, soğuduktan sonra kavanozuma koyacağım. Tamamen soğuduktan sonra hangi kavanoza koyacaksanız ona soğuduktan sonra koyalım. Sıcakken koymayalım arkadaşlar. Sonra ağzını kapattıktan sonra buharlaşma olursa e, o buharlar suya dönüştüğü için yağınız uzun ömürlü olmayacaktır. Tamamen her şey kuru ve steril olsun. Biberiye yapraklarıyla beraber kavanoza yağını hep birlikte koyuyoruz.
Yağımın tabaktan tamamını kavanoza aktarıyorum. Ve bu arada da yağım tamamen soğumuş oldu. Biberiye yağı yapma işlemini tamamladık arkadaşlar. Kavanozumuzda tamamen buz gibi olana kadar ağzını açık bırakıyorum ve hemen kapatmıyorum. Şimdi bu hazırlamış olduğum biberiye yağını arkadaşlar nerelerde kullanabiliriz? Biberiye bitkisinin binlerce kullanıldığı alanlar var. Mis kokulu biberiye uçucu yağa sahip olduğu için tıbbi alanlarda da sıkça kullanılmaktadır. Mide ağrısında, eklem ağrılarında, ağız yaralarında, ağız kokusunun giderilmesinde, merhem ve ilaç yapımında da damar açıcı özelliği hafızayı güçlendirir, Alzheimer rahatsızlığında da kullanılmaktadır. Karaciğeri güçlendirir, kanser türlerinde, gut hastalığında, vücut morarmasında çabucak iyileştirme özelliği bilinmektedir. Kozmetik alanında da yine çok kullanılıyor biberiye yağı. E, sabunlar, şampuanlar, parfümler, vücut losyonları, cilt bakımında da saç bakımında da kullanılmaktadır. Saç dökülmesini önler, saç köklerini güçlendirir ve e, geç uzayan saçlarda çabucak uzamasını sağlar arkadaşlar. Saç kepeklerinde de yok edici özelliği vardır biberiye yağının. Cilt bakımında ve güzellik alanlarında da çok çokça kullanılmaktadır arkadaşlar. Biberiye yağı cilt sarkmalarını, kırışıklığı önlemektedir. Biberiye yağı e, baharat olarak da mutfaklarımızdan eksik etmediğimiz çok güzel ve değerli bir baharat türüdür. Yorgunluğa ve strese de çok iyi gelen biberiye çayı günde iki bardakta içildiğinde kendinizi dinlenmiş, dinç ve çok zinde hissedebilirsiniz. iki bardak biberiye çayıyla arkadaşlar. Şeker oranını dengeler, sinüziti ve baş ağrısını da hafiflettiği bilinmektedir. Hazırladığımız biberiye yağını tamamen soğuttuktan sonra kapağını sıkıca kapatıyoruz. Ve güneş ışık almayacak şekilde bu şekilde jelatinle tamamen her yerini kapatıyorum. Bu şekilde tamamen jelatinladıktan sonra arkadaşlar güneş ve ışık almayacak şekilde üç hafta bu şekilde kapat, kapalı bırakıyoruz. Hiç açmamak şartıyla üç haftanın sonunda açıyoruz ve kullanıma hazır hale geliyor.
Biberiye yağımızı kullanmaya başladıktan sonra üç haftanın sonunda arkadaşlar, kullanıma başladıktan sonra da buzdolabında bitinceye kadar da kullanabilirsiniz. Aktarlardan aldığınız o küçücük pahalı şişeleri almak yerine arkadaşlar bu şekilde bitkisini siz kendiniz yetiştirip evde kendiniz hazırlayıp uzun bir sürede istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Hazırladığım biberiye yağını arkadaşlar e, ileriki zamanlarda yapacağım cilt maskeleri, cilt kremlerini ve saç bakım e, maskelerinde de hep birlikte kullanacağız. O zaman e, yapacağım maskelerde ve kremlerde, e, kürlerde görebilirsiniz. Biberiye yağımızı yaparken bu şekilde saf zeytinyağı kullandık arkadaşlar. Saf zeytinyağınız yoksa eğer normal yağ kullanmayalım. Çünkü normal yağla biberiye yağı yapılmıyor. Olmaz, iyi bir sonuç alamazsınız. Bugün de bir tarifimin sonuna geldim arkadaşlar. Bir sonraki bir başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.